Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli kardeşlerim, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak Tanzanya'nın Singida bölgesindeyiz. Ve burada Ramazan-ı Şerif ayında göndermiş olduğunuz kumanyalarınızı, zekatlarınızı, fitrelerinizi görmüş olduğumuz, tespit ettiğimiz muhtaç olan kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Şimdi de yanımda Fatıma teyzemiz var. Kendisi tam 100 yaşında, maşallah diyoruz kendisine. Ve İbrahim Mollaoğlu abimizin göndermiş olduğu 420 liralık fitreyi kendisine takdim ediyoruz. Allah İbrahim Mollaoğlu abimizden de razı olsun. İnşallah yapmış olduğu hayrı ahirette de hayırlı bir şekilde karşısına çıkarsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Tekabbel Allah. Dua. Tamam inşallah. Tamam, sen burada otur. Tamam.
Anya amina mkikulu, anya amina.
Mtoto wake yule pale.
Amin.
Ulombea dua gani mkikulu, anya amina.
Amina.
Fatiha, Sure-i Fatiha, İkra. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Amina.
Errahmanirrahim.
Amina.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Amin.
İhdina sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin. Tekabbel Allah.
Amin.
Tamam.